Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Konaklama vergisi yeni yılda hayata geçiyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. İlk olarak bir Nisan iki bin yirmiden itibaren uygulanacağı açıklanan konaklama vergisi pandemi nedeniyle önce iki bin yirmi bir başına, daha sonra iki bin yirmi iki başına ertelenmişti. iki bin yirmi ikide tekrar ertelenen vergi için işaret edilen tarih bir Ocak iki bin yirmi üç oldu. Yeni yıla kısa süre kala konaklama vergisiyle ilgili turizm sektörü yeniden erteleme talep ederken şu ana kadar bir erteleme söz konusu olmadı. Konaklama vergisi otel, motel, tatil köyü, pansiyon, apart otel, termal tesis, misafirhane, yayla evi gibi tesislerden alınacak. Vergi yüzde iki oranında uygulanacak. Konaklama vergisi konaklama için ödenen K D V hariç tutar üzerinden hesaplanacak. Örneğin on bin liralık ücretin üzerinden iki yüz lira konaklama vergisi alınacak. on bin lira üzerinden sekiz yüz lira da K D V alınacak. Böylece toplam tutar on bir bin liraya ulaşacak. Konaklama tesislerine geceleme hizmetinden bağımsız olarak sunulan sünnet, düğün, kokteyl, toplantı, kongre, sempozyum ve benzeri organizasyon hizmetleri verginin kapsamına dahil değil. Söz konusu organizasyon hizmetlerinin konaklamayı içerecek şekilde sunulması halinde düzenlenen faturada organizasyon hizmetinin mahiyeti ve tutarının açıkça gösterilmesi veya bu hizmet için ayrıca fatura düzenlenmesi halinde bu hizmetler üzerinden konaklama vergisi hesaplanmayacak. Bu durumda vergi sadece konaklama hizmetleri üzerinden alınacak. Kampinglerde konaklayanların geceleme ihtiyaçlarını kendi imkanlarıyla karşılayıp karşılamaması veya gecelemenin işletmeye ait olsun olmasın çadır, çadır araba, çekme karavan, motokaravan, bungalov gibi ünitelerde yapılması hizmetin geceleme hizmeti mahiyetini etkilemeyecek. Bu durumlarda da konaklama vergisi verilecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.